Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Yasak Elma izleyicilerini üzecek haberler gelmeye devam ediyor. Önceki bölümde Cansu partiyi basıp silahını ateşlemişti. Bunun sonucunda bir ölü bir yaralıdan bahsediliyordu. Tabii ki bu merak konusu uyandırmıştı. Bölüm öncesi tahminler, bölüm sonrası tahminler de olmuştu ama şu anlık netlik kazanmış gibi görünüyor. Birsen Altuntaş'ın yaptığı habere göre diziye veda edecek isim Şahika, yani Nesrin Cavadzade oldu. Açıkçası bu haberi beklemiyordum. Ben daha çok Cansu ve Asuman üzerinde durmuştum. Genelde hafta içi haberler o yöndeydi. Cansu'nun zaten diziden ayrılacağı kesin gibi şu anlık. Büyük ihtimalle Cansu hapse giderken Şahika ise ölerek diziye veda ediyor. Gerçekten Nesrin Cavadzade'nin dizide emeği çok büyüktü. İzleyicilerin sevdiği bir karakterdi. Diziden ayrılması artık yavaş yavaş Yasak Elma'nın sonuna geldiğimizi gösteriyor bence. yüz on üçüncü bölümde final söylentilerin artık doğru olduğunu düşünüyorum. Özellikle öncesinde sezon onayı aldığı söylenmişti. yüz on ikinci bölümde sezon finaline gideceği söyleniyordu ama artık büyük ihtimalle yüz on üçüncü bölümde final yaparak ekranlara veda edeceğini düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz.